Merkezleri etrafında dönebilen sabit dişliler ve hareket ettirilebilen dişli çubuklarla kurulan düzenekler şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'teki gibidir. Çubuklar oklarla gösterilen yönlerde eşit büyüklükteki kuvvetlerle çekildiğinde hangi şekilde verilen dişliler döner? Şekil 1'de bu yönde çekilen çubuk dişlileri aynı yönlü bu tarafa doğru çevirir. Ancak bu dişli bu yönde dönmek isterken diğer dişliyi de ters yönde döndürmek isteyecektir. Dolayısıyla sistem kilitlenir. Şekil 2'de ise çekilen çubuk bu dişlileri zıt yönde dönmesine neden olur. Şekil 3'te bu çubuk çekildiği zaman hemen temas eden dişliyi bu yönde çevirir. Diğer çubuk da çekildiğinde temas eden dişliyi yine aynı yönde çevirir. Daha doğrusu çevirmek ister. Dönmek isteyen bu dişli diğerini buradan baskı uygulayarak ters yönde döndürmek ister. İki yönlü etki olduğu için zıt etki yeniden şekil 1'deki gibi şekil 3'te de kilitlenme ve dönmeme gerçekleşir. Doğru cevap yalnız 2'de gerçekleşir. B seçeneği doğru cevaptır.